İki takıma galip tarafın Galatasaray olması dileğiyle ve ilk düdükle birlikte mücadele başlıyor. Kontrol edemedi. Orada bir top kaybı ve faul diyor mücadelenin hakemi. Hemen kullandı. Arkası dönük, top kaybı geldi. Arda hemen bastık ama. Şimdi pası kontrol edemedik. Efe ile Fenerbahçe hücumda Arda. Arda. Gökten var karşısında. Arda top hala onda. Şimdi ortaya doğru döndü. Bizim alana geçtiler. Baskımız var orada. Topu kapmaya çalışıyor oyuncularımız. Yiğit'in yaptı. Yiğit tek paslar ancak pas hatası geldi ve bir de faul. Efe'nin yaptığı hareket. Atış hemen kullanıldı. Yiğit. Geliyor şimdi içeriye doğru Metehan. Metehan kazandı. Ardından yapılan hareket faul. Bir de sarı kart çıkıyor sevgili seyirciler. Sarı kartı gören oyuncu on numara. Tekrar Arda. Şimdi döndü sol tarafa. Yiğit geldi, biraz da olsa oyunu yavaşlattı. Ancak atak sürüyor. Arda. Kemal. O baskı, topu kaybettik. Arda. Arda vuracak. Sert şut dışarı gidiyor. Yiğit ortaya döndü. Arda. Önünde bir boşluk vardı. Onu değerlendirdi. Pasını verdi ama Yiğit yakın. Yata. Arda. Sağ tarafa etkili geliyor Fenerbahçe. İlk yarının sonunda bir şut ve top ağlara gidiyor. Arda. Arda. Baran araya girdi. Ancak top yine Fenerbahçeli oyun. Baran. Yiğit yetişti topa. Arda ile oynuyor. Arda. Top boşta kaldı. Atay. Atak sürecek. Eren çevirdi. Arda uzaklaştırmak istiyor Fenerbahçeli oyuncular ve tehlikeyi bir nebze olsun şimdi uzaklaştırıyor. Arda ile Sarı lacivertliler. Etkili geldik ancak sonuç alamadık bu pozisyondan. Şimdi hızlı çıkıyor Fenerbahçe. Arda sol tarafa doğru. Metehan var orada. Bir şut. Az farkla dışarı gitti. Yiğit ortasını yaptı. Vuramadık. Boşta kalan top Arda ile uzaklaştırıyor Fenerbahçeli oyuncular. Uzun bir top ileriye doğru.
Skorda eşitlik var. Ancak pas hatası geldi. Arda. Fenerbahçeli oyuncularda şimdi hızlı çıkmak istiyor. Kaan kaybetti. Fenerbahçeli oyuncularda Arda. Orada baskımız Arda. Yerde faul. Yerde kaldı, dengesini kaybetti. Avantajını da yitirdi böylelikle. Şimdi Fenerbahçeli oyuncular uzun gönderdiler. Yiğit Kar. Uğur. Arda. Kemal. Arda istedi, aldı topu. Arda. Tehlikeli geliyor Fenerbahçe içeriye doğru. Son anda araya, araya girdik. Çok kritik bir müdahale ama atak sürüyor. Arda uzaklardan sert şut. Kerem. Arda'nın önünde kaldı top. Fenerbahçe hücumu. Ruhan. Pas hatası geldi. Arda. Fenerbahçeli oyuncularda top. Fenerbahçe iki, dört gol, iki kırmızı kart var mücadelede ve bu derbi